HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu olarak sekiz ayda bitirmiş olduğumuz karton maske koleksiyonumuzu dört Ekim Hayvan Hakları Haftası'nda çocuklarımızla paylaştık. karton maske nokta com'dan indireceğiniz bu şablonları yine karton maske nokta com'daki videolara bakarak çok hızlı ve kolay bir şekilde çocuklarımızla beraber evlerimizde yapabiliyoruz. Pandemi sürecinde koronafobiden çocuklarımızı koruduğumuz bu projemizle çocuklarımızın el becerisini geliştirirken maskeleri takarak hayvanlarla alakalı empati duygularını da geliştirmeyi amaçladık. Kedi, köpek, aslan, öküz, tilki, kurt, kaplan, ve kartal gibi birçok çeşidi barındıran karton maske nokta com çocuklarımızda empati duygularını geliştirir diye umut ediyoruz. dört Ekim Hayvan Hakları Haftamız kutlu olsun. Bu haftada sahipsiz sokak hayvanları için bir kap mama, bir kap su koymayı unutmayalım. Bu bir alışkanlık haline gelir. Birçok maskemizin çocuk ve yetişkin versiyonu yine karton maske nokta com'da var. Çocuklarımızla beraber bu şekilde maskelerimizi takarak güzel oyunlar geçirmemizi amaçladık. Özellikle HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu'nun kısırlaştır, aşılat, yaşat düşüncesini bu maskelerde de güzel kulak küpeleriyle de bu şekilde çocuklarımıza aşılamaya çalıştık. Yaşam ellerinizde.